Ne gitti?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 25 Nisan Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşıp sizlere tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin reçellikleri var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet, bir açabilirsem. Evet, şu şekilde böyle küçük arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise bunların 80 lira. Bunlar altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin kapaklı borcamları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 70 lira. Evet, burada da şöyle her evin markasının cam sürahileri var arkadaşlar. Fiyatı 55 lira. Bunun da şöyle farklı farklı renk seçenekleri var arkadaşlar. Şu şekilde bir göstereyim. Gerçekten de çok güzel sürahi çeşitleri. Şöyle plastik kapaklı, gayet güzel. Şöyle 3 farklı desenleri var. Ve burada da şöyle Kütahya porselenin 15 santim Moderna tabakları var arkadaşlar. Şöyle kaseler bunlar. Şu şekilde fiyatları 35 lira. Bunun böyle farklı şekli ve renk seçeneği de var arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel ürünler. Şöyle göstereyim tek tek sizlere bunları. Gayet güzelmiş arkadaşlar bu şekilde. Fiyatları ise 35 lira ve porselen fırın kabı var. Bu da 15 santim çapında. Bu da Kütahya porselenin fiyatı ise 55 lira arkadaşlar. Bir de bu şekilde farklı renk seçenekleri de var arkadaşlar. Şöyle bir de yeşil rengi var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde ve burada da şöyle makarna tabakları var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 40 lira. Bunlar da Kütahya porselenin tabakları arkadaşlar. Şöyle makarna tabakları oluyor. Gayet güzelmiş. Buna da tek renk gelmiş ve burada da pasta tabakları var. 19 santim çapında şu şekilde. Fiyatı ise bunların 40 lira bir fiyatı var. Bunda böyle iki farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Ve burada da şöyle kaseleri var. Kütahya porselenin şöyle yemek tabağıymış pardon. Bu da 20 santim çapında. Fiyatı ise 40 lira. Bunu da şöyle hem renk hem bu renk olanı var. Bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle cam deposu var. Karaf. Fiyatı ise bunun da 90 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunu da.
Evet, bu şekilde arkadaşlar bu da. Evet arkadaşlar, burada da Boliska çiftçi darlı cam muklar var. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 119 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da bambu tabaklı çiftçi darlı kupa bardağı var şu şekilde. Bunun da fiyatı 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Lav markasının şu şekilde saklama kapları var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise bunların 30 lira bir fiyatı var arkadaşlar, küçük boy. Ve burada da şöyle saklama kabı var arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Fiyatı 30 lira ve büyük boyları var Lav markasının. Şu şekilde bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Ve dondurmalık var şu şekilde, onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şöyle fiyatları ise bunların 20 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da tane fiyatı oluyor bu şekilde ve tuzluklar var şöyle. Bunlar da iki farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise 10 lira, 11 lira bir fiyatı var. Cam motivasyon mataralar var arkadaşlar. Bunun da bu şekilde fiyatları ise 35 lira. Bunlar 550 cc çapında ve cam matara var. Şu şekilde de bunlar da böyle kılıflı oluyor. Fiyatları ise bunların 60 lira. Şöyle farklı renk seçenekleri var. Kılıfların lisanslı ve pipetli şöyle cam matara ve şişeleri var. Şu şekilde bunlar da lisanslı oluyor arkadaşlar. Kral Şakir bu şekilde fiyatı ise 40 lira bir fiyatı var ve dekorlu kokulu mumlar var. Şöyle bunların da fiyatları 50 lira bir fiyatı var bu şekilde ve kaseler var. Tango Keramika markasının şöyle kaseleri bu şekilde, fiyatları ise 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. 3 bölmeli takılık var şu şekilde. Bunların da fiyatı 70 lira bir fiyatı var ve çok amaçlı tavuk didikleme, çok amaçlı parçalayıcı var. Bunu da şöyle fiyatı ise 60 lira. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Didikleme aparatı şöyle açıp bir de göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde. Bu şekilde galiba bunlar da aparatları oluyor. Fiyatları ise 60 lira. Bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gayet galiba kullanışlı oluyor. Güzelmiş. Şöyle ve burada da şöyle dönerli çok amaçlı organize var. Şöyle bunun da fiyatı 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da şöyle aparatı da var. Şu şekilde bir ürün.
Evet ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bu da ananaslı şu şekilde suluklar var pipetli. Bunların da fiyatları 20 lira bir fiyatı var. Ve burada da düzenleyiciler var. Çeşitleri şu şekilde, bunlar ikili olarak satılıyor. Ve burada da şöyle düzenleyiciler var. Fiyatları ise 15 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şu şekilde makas çeşitleri de var. Rock markasının, onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunların 30 lira bir fiyatı var ve ceviz kıracakları var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 50 lira bir fiyatı var. Ve kanatlı türbüşonlar var. Şu şekilde arkadaşlar. Metaltex'in fiyatları 100 lira ve karma şef bıçakları var. Şu şekilde fiyatları ise 60 lira bir fiyatı var ve şöyle Rock markasının ikili bıçakları da var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun böyle farklı renk seçenekleri de var. Evet, bunun fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim sizlere. Şu şekilde bıçak çeşitleri de böyle. Ve yapay sukulent çiçekler var. Şu şekilde fiyatları ise bunların 40 lira bir fiyatı var ve burada da katlanır rendeler var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun da böyle hem siyah hem beyaz rengi var. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var ve kapaklı hazneli rende var. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunun da 60 lira. Pipetli çelik matara var. Bunun da şöyle 3 farklı renk seçeneği var. Fiyatı 149 lira ve çelik termoslar var. Bu şekilde fiyatı 249 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Boriskat cam kupa bardakları var. Fiyatları 30 lira ve kavanoz mamaları var. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, böyle farklı renk seçeneği var. Fiyatları 15 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle desenli bardaklar var. Fiyatları ise bunların 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar ve borcam var. Onu da göstereyim sizlere. Çok amaçlı kase fiyatı 90 lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere göstereyim bu şekilde. Bu da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle süzgeçler var. Bunun şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle farklı süzgeç çeşitleri de var tabii ki şu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim. Bunların da şu anda fiyatını göremedim. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Evet, burada da Hacefer markasının kumsal tencereleri var arkadaşlar. Bunlar da 6 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 699 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle ikili tavalar var. Şu şekilde göstereyim bunları da. Nero markasının fiyatları ise bunların 249 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Papila markasının şu şekilde tavaları var. Fiyatları ise 179 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve sahan tava var. Esso markasının Senso pardon, şu şekilde sahan ve tavası var arkadaşlar. 20 ve 28 santim çapında şöyle göstereyim. Şöyle sahanı da göstereyim sizlere. Fiyatı 449 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle tavasını da ayrı göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde gayet döküm tava. Gayet güzelmiş. Bu şekilde arkadaşlar ve Cem markasının şu şekilde tavası var. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da 2 yıl garantili 26 santim çapında fiyatı 199 lira bir fiyatı var. Ve burada da Nero markasının şöyle tavası var, tenceresi var. Şöyle bu karnıyarık tenceresi fiyatı ise 399 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kabartmalı fon perdeler var. Bunların da fiyatlarına bakalım. 399 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle 4 mevsimlik 12 ay giyilebilir bayan bluzları var. Bunların da şöyle göstereyim sizlere. Evet, bunun da fiyatını göremedim arkadaşlar. Evet, burada da şöyle kupa bardakları var. Keramika markasının fiyatı ise 40 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.